Gözüküyor muyum? Evde tekim. Sorun şu ki her zaman annemgille misafirliğe giderdim. Ama dedim ki söyle bir kerecik de olsun evin ergen çocuğu ol. <laughs> Ve hayır anne sizinle artık bir yere gitmek istemiyorum de. Evde tek başına otur sıkıl dedim. Ama evden sesler geliyor. Burada böyle oturuyordum karanlıkta paşa varmasın diye. Işığı yakmak yerine lambayı aldım. Ve oraya gitmeye cesaretim yok. Anne sabır değil bana sabır. Paşa hiçbir şey görmüyorum çünkü. Kapıda. Görüyorsunuz mu? Ben bir şey görmüyorum çünkü. Şurada şurada konuşuyor. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Göremiyorum hiçbir yere. Evi ne kadar ezbere bilirsem bileyim çok ürkütücü şu anda. Ve hiçbir yere de gitmek istemiyorum. Yani salonda anlayacağınız üzere mahkum kalmış gibi. Işığı açarsam da orada bir şey mi var? Işığı açmaktan da korkuyorum abi ya. Eve hırsız mı girdi ya benim bahtıma şansıma ben anlamıyorum ki. Tövbe tövbe gece gece. Hayır şey de yapamıyorum hani. Şey olur ya böyle. Anneni ararsa anne korkuyorum beni geri gelin alın. Öyle bir şey yapamam. 21 yaşındayım. <laughs> Yapamam. Her an yapacağım da neyse. Bağırsam mı diye düşünüyorum. Şimdi bağırsam da evde hırsız varsa ne anladım ben o işten ya. Burada vuracak bir şey yok mu abi ya bu evde? Yok. Nasıl çıkacağım? Evet artık evde bir şey oldu kesin. Boğazım yırtıldı. Lan mutfağı karıştırıyor. Tövbe estağfurullah. Abi gece gece lan ben neyle kendimi Ana. Her şeyi halledemiyorum şu an. Bir elimde kamera ve bir elimde ışıkla. Tövbe tövbe o ses ne oğlum? Deli mi geldi lan? Kendimi boğacağım şimdi, vuracak bir şey de yok. Sanırım bununla vuracağız. Oğlum.
Lan! Lan! Cadı mı lan o? Oğlum bak. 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 Oh, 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 uçuyor. Manyak! Uzak dur benden. Ne yapıyorsun be? Kaşık mı çaldın çala çala? Ne kadar çirkinsin ya. Kışt be! Kışt! Sana tıs! Başka bir yeri... <laughs> Kendine büyücü mağarası belli ya. Anne ya şimdi mi gidecek? Ah! Bir sen eksiktin ya. Ya gofret benim ya. Tövbe tövbe, biriniz eksik, biriniz şey. İki taraflı oynamasanız mı? Gofret bari bana yardımcı ol, ona tısla. Ne oluyor abi ya? Manyak geliyor bak bak. Bak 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 deli. Kış! Vallahi atarım. Vallahi atarım he. Çirkin ya. Gitti mi lan acaba? Uğraştığımız şeylere bak, tipime görüyor musunuz şurada yazmamı? Çaresiz. Gofret bozuk motor gibi öttüğünün farkında mısın? Şu an canı tehlikeli olan sen değilsin, benim. Görüyor, şuna bir bakar mısınız? Bak. Düşman ben değilim. Oh! Yardım et azıcık. Sıfır yardım ya. Bu değil o benim. O değil bu yiyecek. Neredesin be? <laughs> Çok ürkütücü, Allah kahretsin, şuna bak. Biri bitti, biri başladı. Göremiyorum da ya. Cadı! Neredesin?
Nasıl çıkacağım abi, şuna bak. Her tarafta kapı var. Bu nasıl bir ev dizaynı ya? Allah belanı. Aa, kış be! Manyak kadın, vallahi vururum he. Sana bak, kediyi salarım üstüne. Beni mi yiyeceksin? Oha ya, git manyak, ben yiyecek şey miyim ya? Vallahi atarım he. Yürü. Git. Kış. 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 Aa, sana. Vallahi vururum he. Kedi bir sen iki git ya. Tövbe tövbe, git dolaptan bir şeyler ye. Şuna bak. Balkona gitti deli. La havle. Ne yapıyorsun orada acaba ya? Balkonda ne yapıyorsun be? Çık git evden. Vallahi polis ararım he. Vallahi aman. Bu ne ya? Tövbe tövbe, bir beni yemek olarak görmedikleri eksikti, o da oldu. Aa! Tövbe tövbe ya. Uğraştığımız şeylere bak. Nasıl bir hayat kalitesi abi ya. Çaresizliğime bakar mısınız? Evden defol. Kimi arayacağım ya? <laughs> Anam arasam anam diyecek ki saçma mı söyle, kendini koruyamıyor mu? Aa, tövbe tövbe. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun acaba? Kapının altına şey sokuyor. Buraya mahsur ettim ama ben de burada mahsur kaldım. Defol gider misin acaba? Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Spatula ile kapıyı açmaya çalışıyor. Bak. Vallahi cadı billahi cadı ya. Ben nereye gideceğim abi evde? Aa. Tövbe tövbe ya. <laughs> Arkamda spatula sokuyor. Sinirlenmeye başladı, kaç. Ya da durun. Hazır mısınız? Savaşacağız. Görüyor musunuz? Bence görüyorsunuz kapıyı. Yastık nerede?
Görünüyor mu ya? Sizi görebileceğiniz bir yere bırakıyorum. Ve kendimi savunmam gerekiyor. Kar küresini mi fırlatsam, ne yapsam ya? Bir dakika, bir şey. Tövbe tövbe, bir şey yapmam lazım. Bir düzeni kurmam gerekiyor. Nasıl kuracağım hakkında hiçbir fikrim olmasa da. Kuracağım. Bir şekilde. Tövbe tövbe ya, uğraştığımız şeylere bak. Gece gece. Aha. Ya ben ne yapıyorum ya? Uf. Geliyor, çıktı. Vallahi çıktı, billahi çıktı. Hazır mısınız? Elimdekiyle seni hiç acımadan boğabilirim. Salak! Ya ablacığım dolapta 3 tas yemek var, git ya. Gece gece bir de buna yemek olacağız. 40 yılın başı okuldan tatile geliyorum, olana bak. Bunu atsam ne olur? Bence şu bununla vursam kafasına, ne diyorsunuz? Bak yapacak bir şey yok. Başka kendimi savunacak bir şey yok. Ya bu. Ya da yok ki abi, hiçbir şey bu kadının odasında kendini savunacak ya. Hiçbir şey yok. Ne düzleştiriciyle mi kendimi savunacağım? Yok. Şu an elimizde tek olan şey bu. Buna kendimi savunmak zorundayım. Kapıda duruyor hala, deli ya. Yemin ediyorum deli ya. Bu da çok ufak, tutacak yeri yok. Ben bunu nasıl vuracağım ya? Odalarınıza sopa mı koyuyorsunuz? Ne koyacaksanız koyun bilmiyorum ama şu odalarınıza bir şey koyun kendinizi korumak için artık. Hazır mısınız? Ya hak, bismillah, bunu atalım. Önce bir şey atalım, sonra buna vurup bayılırız.
Delisin deli deli, vallahi delisin ya. Yaklaşma. Önce bunu atarım. Sonra da bunu fırlatırım. Vallahi fırlatırım, kafanı yarar zaten taştan ağır. Abla dolapta 3 tane şey yemek var ya tencere. Defol. Ha! Geliyor bak. Gel. Sen de gel. Bana ne senin karnın açsa ya, git tavşan mavşan avla dağda. Ah, ben tavşan değilim. Aha, isabet etmedim. Artık sadece kar küresi var. Allah. Abla. Geliyor. Ah, defol. Atarım taş niyetine. Bak vallahi çok ağır. <laughs> Abla git ya. Defol manyak kadın. Ya ben bütün gece bunda ne yapacağım ya? Of.